Hı.
Kim?
Çık bakayım, çıkabileceğim mi hadi.
Baba oha! Burada dağ var.
Ne var? Ağacın kökü kökü. Bak bu ağacın kökü burada işte. Gördün mü? Yerde nasıl duruyor zannediyorsun?
Bak nereye gidiyor? Buraya, buraya, buraya gitti.
Hadi hadi tırman bakayım la. Al sana tırmanma yeri işte al. Bak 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 abiye bak abi. Ne?
Geldi.
Bak bak abinler tırmansın bak bak bak. Aferin.
Anneciğim. Buraya. Cuma. Zafer. Ya. Ya. Ya.
<laughs> Lan bırak çocuğu oğlum.
Baba ben nasıl çıktım işte. Hey. Baba.
Tamam. Sen nasıl inmeyi düşünüyorsun şimdi?
Baba.
Evet gidebilirsin.
Beni.
Gidebilirsin, bir şey yok hadi.
Beni.
Devam et.
Baba daha çıkmamı bekliyor musun?
Yeter oğlum daha çıkmasın.
Baba beni.
Dur Eren geliyor. Eren yetişirse Eren'i al.
Ya ben indirmedim. Baba indir beni. İndir
Dur lan vallahi Eren geliyor lan dur. Yürü lan Eren. <laughs> Vay gidiyor lan.
Baba.
Ulan gidiyor lan.
Ya ama.